Herkese merhaba. Biz biliyorsunuz Bodrumspor A Ş'deki ben başkanlığım yönetici arkadaşlarımla beraber oradaki görevimizden ayrıldık. Ee, bu hafta P T T birinci Lig'de e, hatta Trendyol birinci Lig oldu bu sene adı. Ligimiz başlıyor. Giresun deplasmanında Bodrumspor'umuza başarılar diliyoruz. Bizler de taraftar olarak her zaman maçı, maçlarına gideceğiz ve desteklemeye devam edeceğiz. İnşallah güzel bir sezon olur ve başarılı bir şekilde ligi bitirirler. Ee, biz Bodrum Belediyesi Bodrumspor Derneği'ndeki görevimize devam ediyoruz. Ee, burada da birçok branşımız var. beş yüz altmış dört tane çocuğumuza spor yaptırıyoruz. Bu amacımız bu rakamı çoğaltmak, yedi yüz, ilk önce yedi yüz sekiz yüzlere, ileride binlere kadar çıkarabilmek. Ee, yani Bodrum halkına hizmet eden bir proje. Bizim için, arkadaşlarımız için, yönetim kurulu arkadaşlarımız için çok önemsediğimiz bir proje. Buradaki çalışmamıza devam edeceğiz. Bunun başında tabii yelken geliyor. Yelken branşımız bizim için çok önemli. Dünya şampiyonası yap-, yapıyoruz. Milli sporcularımız var, milli antrenörlerimiz var. Oraya ağırlık vereceğiz. Bir de biz biliyorsunuz yönetim kurulundaki arkadaşlarımla beraber kadın voleybolu kurmuştuk. İlk önce bölgeselde şampiyon olduk. İkinci ligde de playoff'ta elenmiştik. Oyuncumuz sakatlanmıştı. Fethiye Zirve birinci lige çıkmıştı. Fethiye Zirve'nin katılım haklarını devraldık. Birinci ligden devam ediyoruz. Ben Fethiye Zirve Kulübü ve yöneticilerine de bize kolaylık gösterdikleri için teşekkür ediyorum. E burada tabii birinci Lig kadın voleybolda Sultanlar Ligi'nin bir altı. Biz arkadaşlarımızla beraber iki yıl önce başladığımız bu projeyi Sultanlar Ligi'ne çıkarak tamamlamak istiyoruz. Bunun için de üç yıllık bir yol haritası yaptık. Bu sene ligde amacımız birinci ligde tutunmak. Tabii biz eğer tutunacak, tutunacağız diye demeç verdiğimizde sürpriz yapmayı severiz. Belki playoff'u oradan Sultanlar Ligi'ne çıkma durumumuz olabilir. Onu da kovalamaya devam edeceğiz. Bu şekilde ben bütün öncelikle on iki yıldan, on iki yıla yakındır çoğu bizle beraber, benle beraber görev yapan yönetici arkadaşlarıma her zaman arkamda durdukları için teşekkür ediyorum. İnşallah özellikle kadın voleybolda Bodrum'a renk getireceğiz. Sultanlar Ligi'ne zamanla çıkacağız. Bunun haricinde birçok çocuğa spor yaptırmak istiyoruz. Bu şekilde genel olarak yani derneğimizde olanlar bitenler bunlar. Sizin sorularınız varsa alabilirim.
Başkanım, kulübün ismi Zirve olarak mı devam edecek yoksa birleştiği için?
Ya, Bodrum Belediyesi Bodrumspor.
E, peki oyuncu kadrosu zirveden katılım olacak mı direkt?
Hayır. Biz ayrı kendi takımımızı kuracağız.
Mevcut tekrar yeni bir takım kurulacak yani.
Peki alt, alt takım Bodrumspor'un futbol alt takımları vardı.
Hı?
Onlar ne oluyor?
Alt, yani zaten e, kanun şunu diyor, futbolu bütün unsurlarıyla beraber aktifi pasifiyle devrediyorsun. Yani futbol bizim o zaman A Ş'ye kurup devrettiğimizde bütün altyapısıyla beraber zaten devredilmişti.
Yelkeni nasıl bir yöneteceksiniz başkanım?
Ya yelken zaten bizim çok iyi gidiyor. Çok gurur duyduğumuz bir branşımız. Oraya daha konsantrasyonumuzu bu amatör branşlara aktardığımızda ben yani bizim bütün amatör branşlarımıza bu müjde olsun. Biz yıllardır arkadaşımla beraber biriktirdiğimiz hem tecrübemizi hem de konsantrasyonumuzu amatör branşlara aktaracağız. Bodrum'umuz, Bodrum'umuza yüzlerce, binlerce çocuğumuza spor yaptıracağız. Şimdiki hedefimiz bu.
Peki başkanım, voleybolda Adnan Hoca'yla mı devam edeceğiz yoksa değişiklik var mı?
Tabii tabii Adnan Hoca kendi ekibini kuruyor yine. Ee, bizim orada komitemiz var. Mehmet abi hocam, Delfi Mehmet abi, Adem. Ya birçok zaten artık bu yönetimde eskiden futbola gidiyordu altı yediğimiz. Artık belki komitede kalmaz. Hep beraber Bodrumspor yönetimi olarak bütün gücümüzü voleybola aktaracağız.
Yeni branşlar olacak mı?
Tabii dedim ya yani beş yüz altmış dört çocuğa spor yaptırıyoruz lisanslı olarak. Bunu ilk önce yedi yüz sekiz sonra bin hedefimiz var.
Hangi branşlar?
Branşlar olarak hangi branşlar? Yani şimdi
Ya mesela yelken var, voleybol var, yüzme var, karate var, kickbox, masa, masa tenisi, wushu, judoyu açtık.
evet. Engelli branşlar.
Engelli branşlarımız, yani birçok Bodrumspor bir futboldan ibaret değil. Ee, tabii futboldaki başarılar hep böyle halkta önemsediği için futbol her zaman öne çıkmıştı ama artık Bodrum Belediyesi, Bodrumspor Derneği amatör branşlarda ses getirecek.
Bodrum futbol olmayacak yani şu anda.
Getiriyordu, daha çok getirecek. Tabii bizim Bodrum Belediyesi, Bodrumspor Derneği'nde futbol yok.
Futbol yok şu anda.
A Ş'deki görevimizden zaten ayrıldık.
Peki bu ayrılışta Bodrumspor'un neler kaybetti? Ne oldu? Nedir durum?
Ya bir şey kaybetmedi yani ayrılışta.
Yani bir, e, bir ölçüp biçersek ne durumdayız?
Ya aslında kaybet...
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Yani derneğin zaten bu, e, bu şekil, yani derneğin bu yüzde yirminin içinde bu gücüyle kalma durumu yok.
Sizin şahsi fikrinizi ben almak istiyorum.
Bu sene bütçe iki yüz elli milyon. üç yüzü geçer. altmış milyon getirmesi lazım. Bunu derneğin verme durumu yok. O yüzden de biz hani bir proje geliştirdim. Belediye devredelim hissemizi. Zaten Bodrum Belediyesi, Bodrumspor Derneği. Belediye daha orada onu korumacı veya e, hissedarlardan hani en azından bin dokuz yüz otuz birden beri bu kulübe emek verenler var. E, bizler yıllardır emek veriyoruz. Bakıyorsunuz profesyoneller şunu alıyor, bunu alıyor bakıldığında. E, bizlerin bu emeğinin karşılığında da aslında hissedarlar diyebilirdi yani. bin dokuz yüz otuz birden beri bu kulübü doksan kusur yılda buraya getirenlerin emeği karşılığında dokunulmaz hisse yapılmalıydı. Bugüne kadar yapılmadı. Ben de bir uhde sordunuz diye söylüyorum. İnşallah ben yani buna dikkat al-, alabilecek kapasitede insanlar inşallah böyle bir karar alırlar. Dokunulmaz hisse, altın hisse adını ne koyarsanız koyun. Talebimiz bu. Yani Bodrum halkı da bunu istiyor. Projenin içinden dediğim gibi Bodrum Belediyesi veya Bodrum Belediyesi, Bodrumspor Derneği bu projenin içinden hisse olarak çıkarıldığı zaman proje çöker. Açık net söylüyorum.
Peki Rıza Bey, e, şu anda bir somut gelişme var mı Bodrum Belediyesi'ne devriyle ilgili bu hissenin? Bir çalışma var mı?
İşte aynı görüşmeler devam ediyor. Avukatlar görüşüyor.
Hala devam ediyor değil mi? Şu an somut e, olmuş bir gelişme yok.
Aynı aynı devam ediyor. Evet.
Sadece görüşme.
Başkanım, yönetim olarak ağırlığınızı amatör branşlarına verdiğini söylediniz de. Burada taraftar e, konum olarak özellikle Asi Tayfa sıkça görüşüyorsunuz. E, futbola ilgisi, alakası sezon da başlıyor. E, önden yorumunuz ne olur? Hani futbola desteği devam eder mi? Tepkileri var mı?
Eder eder herkes eder. Benim de edecek. Ben de tribüne gideceğim, izleyeceğim. Hatta e, yönetim olarak locamız vardı. Locayı falan da almıyoruz. Çünkü biz kendimizi oraya ait değil. E, ya bazen protokole geliyoruz, otururuz. Bazen kale arkasına gideceğim. Bazen karşı maratona gitmek istiyorum. Yani karışık yerlerde Bodrumspor'un maçlarına devam edeceğiz. Biz zaten tribünden geldik. Bu işi sevda olarak edindiğimiz için on iki yıl boyunca direnç gösterdik. Ait olduğumuz yere tribünün içinde olacağız.